Salam dostlar. Bugün sizlerle Akinator oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlayalım. Ben ilk önce Burak oyunda test edeceğim arkadaşlar. Bakalım bilecek mi? Evet arkadaşlar, ilk sorumuz. Karakterin Türkiye'den mi? Evet. Karakterinin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakterin adında E harfi var mı? Hayır. Karakterin isminde içinde K harfi geçiyor mu? Evet. Karakterin bir YouTuber mu? Evet. Sanırım yaklaşıyor arkadaşlar. Karakterin ismi 5 harfli mi? Evet. Karakterin gözlük takıyor mu? Evet arkadaşlar, bildi. Burak Şahin. Evet arkadaşlar. Şimdi başka birini test edelim arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar Ümidi'yi test edelim. Bakalım onu bilecek mi? Bir YouTuber mu? Evet. İsminde K harfi geçiyor mu? Hayır. Keman çalıyor mu? Bilmiyorum. S harfi geçiyor mu? Hayır. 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 Sanırım bilmeyecek arkadaşlar. Bilmiyorum. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Bilmiyorum. Evet. Bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Karakterin hayali mi? Gerçekte yok. Hayali mi? Gerçekte yok. Hayır. Karakterin adında L harfi geçiyor mu? Ümidi. Hayır, geçmiyor. Karakterin top sakallı mı? Hayır. Almanya'dan mı? Evet. Şu an bir takımda oynamakta mı? Hayır. Bakalım bildi arkadaşlar. Evet, Ümidi'yi de bildi. Şimdi kim test edelim? Şimdi ise arkadaşlar futbolculardan birini seçelim arkadaşlar. Mesela Ronaldo'yu seçelim. Bakalım onu bilecek mi? Karakterin ismi 5 harfli mi? Hayır. Adında E harfi var mı? Hayır. Bir YouTuber mu? Hayır. Türk mü? Hayır. Karakterin erkek mi? Evet. Müslüman mı? Evet. Hiç evlendi mi? Bilmiyorum. Sporcu mu? Evet. Azeri mi? Hayır. Hayır. Sanırım bilecek arkadaşlar.
Karakterin zenci mi? Hayır. Kitap çevirdi mi? Hayır. Real Madrid ile bir bağlantısı var mı? Evet. Ezeli bir düşman var mı? Evet. Hırvat mı? Hayır. Hiç cinsiyet değiştirdi mi? Hayır. 7, evet arkadaşlar bildi. 7 numaralı formaya mı giriyor? Evet. Ronaldo arkadaşlar. Cristiano Ronaldo'nu da buldu. Şimdi kimi tahmin etsin arkadaşlar? Şimdi ise arkadaşlar Amerikan güreşinden birini seçelim. Bakalım onu bilecek mi? John Cena'yı seçelim arkadaşlar. Bakalım John Cena'yı bulabilecek mi? Bence bulamayacak. Ama yine de şansımızı deneyelim. Karakterin gerçek mi? Evet. Erkek mi? Evet. Şu an 40 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Hayır. VV güreşçisi mi? Evet. Evet arkadaşlar bunu da bildi. Evet arkadaşlar John Cena'yı da bildi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kendisini bulmaya çalışalım. Bakalım kendisini bulabilecek mi? Karakterin Türkçe konuşabiliyor mu? Bilmiyorum. Futbolcu mu? Hayır. Azeri mi? Hayır. Hayır. Gerçek mi? Bilmiyorum. Bir insan mı? Hayır. İki göz mü var? Evet. Şekli hayvan şeklinde mi? Hayır. Z Notebook'ta mı oynadı? Hayır. Bir cin mi? Evet. Korku türünden mi? Hayır. Kendi ülkesinde mi öldü? Herhalde değil. Winx Club'dan mı? Hayır. Tabii ki de. Dizisinde oynadı mı? Karakterin aile içinden mi? Hayır. Karakterin bilim insanı mı? Bilmiyorum. Karakterin sarı mı? Hayır. Sünnet oldu mu? Hayır. Tabii ki arkadaşlar kendisini sanırım bulamayacak. Sihirli Annem dizisinde mi? Hayır. Üç harften mi? Hayır. Bacaklar var mı? Hayır. Korsan mı? Hayır. Hiç bıyığı olmuş muydu? Evet. Bir kitap serisinden mi? Hayır.
Oha arkadaşlar, kendisini bile buldu. Akinator internetin akıllı, akıllı adamı. Evet arkadaşlar, kendisini bile buldu. Son bir defa da deneyelim arkadaşlar. Bu sefer kimi ele alalım? Enes Batur arkadaşlar. Bakalım Enes Batur bulabilecek mi? O da bir YouTuber. Evet. Adında E harfi var mı? Evet. Hayır. İsminde E harfi var mı? Evet. Enes Batur. Diş telleri var mı? Evet. Buldu arkadaşlar. Enes Batur'u da buldu. Evet arkadaşlar, neyse bu bölümün de sonuna gelelim. Gelecek bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça